Hiçbir şey hissetmiyorum oğlum, acıdan çileden başka.
Oynamak istiyor, gitmek istemiyor. Vallahi dünyanın en mutlu şeysi.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kapsamında bugün Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi kadınlara güzel bir jest yaptı.
Sabah onda e, Atatürkçü Düşünce Derneği olarak e, Atatürk Anıtı'na bas, basın açıklaması yaptık. Çelenk sunumunu gerçekleştirdik. Bugün de saat e, on üçte Gençlik Kolları olarak, A D D olarak sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü burada e, kutlamak için, e, farkındalık yaratmak için gençlerimizle bir araya geldik.
A D D'li gençler Çiftlik Caddesi üzerinde kurdukları standta cadde üzerindeki kadınlara karanfil dağıttı.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hiçbir şey hissetmiyorum oğlum, acıdan çileden başka. Sen oğlum yeni abimi kaybettim. Oğlum cezaevinde. Bir oğlum Antalya'da hasta. Ne hissedebilirim ki? Milletin yardımıyla ayakta duruyorum.
Kadınlarımıza karanfil dağıtımı gerçekleştirdik. Çoğuyla konuştuk. Erkekleri de özellikle farkındalık yaratmak için kart verdik.
Ben alabilir miyim? Arkadaşım var. Arkadaşım var vallahi bak.
Gençler tarafından karanfil hediye edilen kadınların mutluluğu ise yüzlerine böyle yansıdı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kadınlarımızın günü bir gün değil, her gün. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Hanımefendiye de verelim gitti ama. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.